Merhaba. Bugün e, şu pirojen kaynaklarına bir bakalım diyoruz.
Evet, ilginç bir girişim gibi duruyor.
Aynen. Özellikle küçük üreticilere, hani keçi, inek yetiştiriciliği yapan ya da köy ürünleri pazarlayanlara odaklanmışlar.
Temel zorluklara bir çözüm arayışı var gibi, değil mi?
Evet, asıl merak ettiğimiz de o. Projenin o sloganı var ya, tarımsal ticari işlerde yanınızda.
Hı hı.
Bu model senin için neden önemli olabilir, ona bakacağız.
Tamamdır, bakalım.
Şimdi kaynaklara ilk bakınca şey dikkatimi çekti, eğitimler.
Evet, eğitim temel hizmetlerden biri.
Keçi, inek yetiştiriciliği tamam ama bir de köy ürünlerinin pazarlanması var. Bu kısım önemli sanki. Sadece teknik bilgi değildir herhalde bu.
Kesinlikle değil. Sadece nasıl üreteceğini değil, ürettiğin ürünü nasıl pazarlayacağını da en başından gösteriyorlar.
Evet.
O ifade önemli. Sadece üretim değil, üretilen ürünlerin pazarlamasını da gösteriyoruz diyorlar.
Hmm.
Bu hani küçük üreticinin belki de en temel derdi. Üretiyor ama satamıyor ya da değerinde satamıyor. İşte bu o soruna direkt bir çözüm önerisi gibi. Yani eğitim sadece bir başlangıç.
Bu pazarlama vurgusu cidden kilit o zaman. Peki eğitimi verdiler, pazarlamayı anlattılar diyelim. Sonra ne oluyor? Üretici tek başına mı kalıyor?
Yok, orada başka bir katman daha var.
Kaynaklarda şey diyor, bir topluluk oluşturma çabası. Farklı bölgelerden eğitim alanları bir araya getiriyorlarmış.
Aynen.
Bu sadece hani tanışsınlar, kaynaşsınlar diye mi yoksa daha işlevsel bir yanı var mı, ne dersin?
Bence daha işlevsel. Yalnız hissetmemeleri için diyor. Evet, bu duygusal destek kısmı.
Tamam.
Ama asıl olay zorluklara ve sorunlara beraber çözümler buluyor, beraber gelişip ilerliyoruz demeleri.
Aa evet, bu önemli.
Yani bilgi sadece projenden üreticiye değil, üreticilerin kendi arasında da akıyor. Birbirlerinden öğreniyorlar. Hani bir tür kolektif akıl, bir deneyim paylaşım ağı gibi düşün.
Anladım anladım. Bir dayanışma ortamı yani.
Aynen öyle. Bu da öğrenmeyi sürekli hale getiriyor, daha kalıcı kılıyor muhtemelen.
Tamam, mantıklı. Yani hem bireysel eğitim aldılar, pazarlamayı öğrendiler, hem de bir toplulukları var, birbirlerine destek oluyorlar. Denklemde eksik bir parça var mı peki?
Var olmaz mı? Üçüncü ve belki de en kritik ayak.
Nedir o?
Pazar erişimi. Ürünler tamam, bilgi tamam, destek tamam ama nereye satacaklar?
Ha, evet. En büyük sorunlardan biri de o zaten.
İşte üretilen bu doğal yerel ürünleri alıp büyük şehirlerdeki tüketicilerle buluşturuyorlar. Özellikle de hani bilinçli, bu tür ürünleri arayan kitleyle.
Yani bir nevi aracı mı oluyorlar, köprü gibi mi?
Aynen, tam olarak köprü görevi. Sadece yol göstermiyorlar, o yolu açıyorlar da aynı zamanda. Üretici ile tüketici arasında doğrudan bir kanal kurmaya çalışıyorlar.
Bu da aslında tam zamanın ruhuna uygun bir hareket.
Şehirlerde doğal ürüne, yerel ürüne acayip bir talep var son zamanlarda.
Kesinlikle.
Pirojen bu bağlantıyı kurarak hem köydeki üreticiye para kazandırıyor, hem de şehirdeki o talebi karşılıyor. Çift taraflı kazanım yani. Vay be. Üretimden pazarlamaya, oradan tüketiciye. Kesintisiz bir hat kurma hedefi var. Bu bayağı iddialı.
Bu dört bacak bir araya gelince e, küçük üreticinin önündeki engellerin çoğuna dokunan bir yapı çıkıyor ortaya.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Projenin olayı aslında bu dörtlü sac ayağı, eğitim, pazarlama bilgisi, o güçlü topluluk ağı ve doğrudan pazara erişim. Bu bütüncül destek paketi yani. Kaynaklar bize bunu gösteriyor.
Aynen öyle. Bu parçalar birleşince ortaya çıkan bu entegre destek modelini, yani eğitim, topluluk ve pazar erişimini bir arada düşününce insan şunu merak etmeden duramıyor aslında.
Niye?
Acaba benzer bir yaklaşım, yani hem o işin tekniğini, zanaatını öğreten, hem insanları bir araya getirip bir dayanışma ağı kuran, hem de sonrasında ürünün pazara ulaşmasını kolaylaştıran modeller, şeyde işe yarar mıydı mesela küçük ölçekli üretimin başka dallarında ya da ne bileyim geleneksel el sanatlarında, zanaatkarlıkta?
Hmm, ilginç bir soru.
Ee, üzerine kafa yormak için güzel bir nokta bırakıyor sanki. Bu model başka nerelere uyarlanabilir acaba?